Selam.
Ne oluyor burada?
Sana baskına geldim.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Makyaj yapıyorum.
Bu saatte ne makyajı?
E canım makyaj yapmak istedi, ben de yapmaya karar verdim.
Bir şey söyleyemiyorum o zaman sana.
<laughs> Sen niye buradasın şimdi anne? Ne oldu? Ne istiyorsunuz yine benden?
Sana çok güzel bir sürprizim var. Hazır mısın?
Değilim, değilim hazır.
Say 3'e kadar.
Anne bak bomba falan gelmesin ha.
Hayır.
1, 2, 3.
2, 3.
Ya.
Özledin mi okul çantanı?
<laughs> Çok ne demezsin. Arkadaşlar biz sizleri kandırmıyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok uzun zaman sonra sizlerin yoğun isteğiniz üzerine okul çantamda ne var yapmaya karar verdim. Ve yine yoğun isteğiniz üzerine e-okul notlarımı göstermeye karar verdim.
Emin misin notlarında?
Değilim aslında arkadaşlar. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz ama %90-80 sizlere göstereceğim. Çünkü notlarım o kadar garip ki. Ya bir düşüyorum, bir yerlerde sürünüyorum. Bir 100 almışım, bir bakıyorsunuz onlara düşmüşüm. Hani o kadar garip bir not şeyim var ki ben aldım da inanamadım, dedim bu not benim mi?
Şimdi Melike'yi sabah okula bırakıyorum. Bugün sınavım var diyor. Duasını ediyor. Okula gidiyor. Okuldan çıkıyor. Yüzü gözü gülüyor.
Ertesi gün yine sınava geliyorum.
Bakıyorum.
Yerlerdeyim.
Yerlerdesin.
Benim not bitmiş arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde çantamı, ortamımı güzel bir şekilde hazırlayıp hızlı bir şekilde çantamda ne var bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, okula ilk götürdüğüm şey beni depresyon karşıtı patates. Keşke arkadaşlar götürebilsem, böyle sınavdan çıktıktan sonra böyle bir sevebilsem. Ama
Ama şu an senden hiç hoşlanmıyor. Farkında mısın?
hiç benden hoşlanmıyor çünkü şu an hem dalin kokuyor hem de arkadaşlar ben bunu bugün bir foşur foşur yıkadım. Hiç sevmiyor, bana tısladı bugün de bayağı. Oy benim canım, oy benim canım.
Saatler olsun o zaman. Bakayım. Oy çok güzelsin sen. Ay kameraya yaklaşıyor.
<laughs> Çok agresif, çok agresif. Biz onu bırakıyoruz.
Neler var çantanda?
Bir saniye ama göstermek yok. Göstermek yok. Sen sadece kameraya iyi bak, tamam mı?
Sakiniz.
Şimdi arkadaşlar gösterdikten sonra düşmeyin bir yerlere. Şimdi arkadaşlar ilk olarak pet şişeden başlayayım. Kendi termosumu şafak operasyonu gibi sabahın 8'inde ailenin tam orta yerinde kırdığım için götüremiyorum.
Seni takdir ediyorum. Bu arada çantan niye bu kadar pis?
Teşekkür ederim.
Aa, telefonum da çalıyor. Bu iyice doğallaştı.
Gördüğünüz gibi sadece bu senede kullanıyorum bunu. Ama yani okulda yerleri vesaire koymaktan
Bir dakika, o çantayı yere koyup yatağa mı koyuyorsun?
azıcık.
Yok, ben o çantayı yıkadım.
Birazcık.
Yıkadım.
Sizin de çantalarınız böyle mi arkadaşlar? Değil mi? Biliyorum.
Evet.
Yorumlara mutlaka yazın, çantalarınız böyle mi değil mi? Ben bir kere bunu duymak istiyorum. Gönlümü rahatlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada iki tane şöyle defterim var. Yazılarını sizlere göstereyim. Karışık yazıyorum.
Yo, gayet güzel.
Şöyle. Ya mesela tarih var. Belki yazımı görmemişsinizdir diye arkadaşlar.
Dur şöyle göstereyim.
Melike senin ilkokulda yazın çok kötüydü. Gayet iyi gidiyorsun.
Aynen. Daha sonra burada da arkadaşlar bakın bu şekilde yazılarım var.
Çok uzaktan yapınca gözükmüyor. Bak böyle daha güzel. Evet.
Aynen.
Yazılarını ben beğendim. 10 üzerinden 10.
Daha sonra bunları da içeri koyuyorum. Ben de bu arada arkadaşlar benim kendi yazılarım da arkadaşlarım da benim yazımı çok beğeniyorlar. Bir tık karışık bir cümle oldu ama anladınız. Daha sonra şöyle bir tane edebiyat kitabım var. Hatta bakın arkadaşlar burada bir sayfa var. Ben size o sayfayı göstermek istiyorum. Ya gerçekten çok şaşırabileceğiniz bir sayfa. Bakın bunlar bizim sınav konularımızdı.
Sen o taraftan tut istersen.
Bakın şuraya bir bak, görüyor musunuz? Bak bak. Şuraya bakın arkadaşlar. Ya ben bunları nasıl ezberleyeyim? Bir de beni bunları full ezberlemem gerekiyordu. Ya ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Biliyorum bence siz de görmediniz ama <laughs> yapacak bir şey yok. Bunu ezberlemem gerekiyordu ya. Anneciğim al şunu şöyle. Evet, daha sonra bunu kapatıyorum. Burada da arkadaşlar matematik soru bankam var. Daha sonra burada da matematik çalışma fasikülüm var. Aynı şekilde matematiği size hiç göstermiyorum çünkü ben de anlamıyorum. Yapacak bir şey yok. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Matematiği anlayabiliyor musunuz? Ben gerçekten anlamıyorum. Bir yorumlara yazın da.
Ne yapayım? Kafamı sallayayım mı anlamıyorum.
<laughs> Yorumlara yazın da sayımızı bilelim. Arkadaşlar yazdıklarınızı da beğeneceğim elimden geldiği kadar. Onu da söyleyeyim. Şimdi en öne gidiyoruz.
Orada ne var? Aa, Eren'in.
Aa, Eren'in eldivenleri kalmış burada.
Aç bakayım. Onun orada ne işi var?
Bilmiyorum ki. Acaba teyzemlere gittiğimiz gün ben bunu yanıma almıştım.
İki
O zaman oraya koydum.
gündür bu eldiveni arıyoruz evde, biliyor musun?
Bakar mısınız ya? Çantamdan bir bu eksikti zaten. Daha sonra... Ya bir şey söyleyeceğim. Siz benim çantamı niye böyle kullanıyorsunuz? Bunlar ne? Benim haberim yok. Arkadaşlar gerçekten çantama hiç bakmadım.
Ah Eren teyzesinden aldığı sabunlar, şampuanlar daha var mı?
Ya ama olmuyor böyle yalnız. Baştan söyleyeyim. Daha sonra burada 200 liram var. Ne olur ne olmaz arkadaşlar yanıma alıyorum. Ben normalde yemekhaneye gidiyorum. Ama olur da bir şey olur vesaire diye yanımda tutuyorum. Zaten görüyorsunuz pek de bir şey almıyorum. Daha sonra 4 kişi kullandığımız aynam var. Bu da yakında gazi olacak, çok az kaldı.
4 kişi derken?
Bayağı arkadaşlar.
Ha, okul arkadaşların.
Yan sıramda arkadaşlarım var. Önümde de 2 tane arkadaşlarım var. Dördümüz dönüyoruz bu aynayı. Hatta ben aynayı getirmediğim zaman bazen böyle sinirleniyorlar falan. Kavga ediyoruz birbirimizle. Daha sonra
Daha sonra saç tokası mıydı o?
şunu kapatıyorum. Hayır, burada daha bir şey yok. Parfümümü koyduğum bir yer var. Bakın parfümüm için şu kocaman alanı sırf ona saklıyorum. Bakın. Her gün çoğunlukla farklı parfüm götürüyorum.
Aferin sana.
Çünkü ne bileyim aynı parfümü her gün sıkmayı çok sevmiyorum. Kafama göre takılıyorum. Mesela çoğunlukla bu parfümü sıkıyorum okuldayken.
Şimdi sık kameraya bakalım beğenecek miyiz?
Hatta arkadaşlarım falan da sıkıyor. Birlikte parfümleniyoruz. Bir bak bakayım. Oh, koku gitsin.
Güzel kokuyor.
Güzel mi?
Evet güzel. Süper.
Tamam, okey, beğendiyseniz çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunları da götürüyorum. Belki elimi foşur foşur yıkarım okulda, bir şey olur.
Bence Eren seni düşünmüş hijyen konusunda.
Bence de. Aynen arkadaşlar, böyle sabahın 7'sinde 8'inde kalkıp okuluma bu şekilde güzel bir kız olarak gidiyorum.
Kalemliği? Sen kalemin...
Aa, aşk olsun gerçekten ben kalemliği nasıl unuttum.
Aa, aşk olsun.
Hızlı bir şekilde arkadaşlar kalemliğimi çıkartıyorum. Kalemlik bomba zaten burada. Hiç bakmadım, çok korkuyorum. İnşallah not yoktur içinde.
Bu ne? Burada bir tane sakız çöpü var zaten bakın.
Sakız çöpü.
Ha burada arkadaşlarımla böyle bir şey yapmıştık derste sıkılıp.
Bakayım.
Çok tatlış bence. Burada arkadaşlar falımlar, sakızlar vesaire var.
Melike sen okula sakız çiğnemeye mi gidiyorsun?
Evet. <laughs>
Şu ne?
Aa, burada da arkadaşlar lip balmım var. Bu şekilde. Okulda çok yardımcı oluyor bu arada. Çok lazım oluyor. Çünkü okulda dudaklarım vesaire çok kuruyor. Daha sonra da kalemliğim bu şekilde arkadaşlar.
Yani bir nevi çöplük açıkçası. Bence.
Sen anne bence sen... Ben seni duymak istemiyorum şu an.
Çok mu gerçekçi olduk?
Beni çok zorbalıyorsunuz. Ben sizi zorbalamak istemiyorum.
Şuradaki kuyruğu görüyor musun?
Zorbalarsam bir daha ayağa kalkamazsınız çünkü.
Tam zorbalık demişken şöyle yapalım.
Her neyse.
E-Devlet notlarını aç, ben geliyorum.
Ver. Ver ya.
Hadi bakalım.
O ya ne ya ne. <laughs> Şarkı bir türküden geleyim dedim de olmadı. <laughs> Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde sizlere e-okul notlarımı okuyacağım. Annem beni ikna etti ve özgüvenli bir şekilde podyuma çıkıyorum. Kesin sürünerek gene ineceğim ama olsun. Şimdi arkadaşlar
Fazla bana güvenmeseydin.
beden eğitimi ve spor 100 100 100. Sözlülerim de 100.
Maşallah, alkış.
Sonucum 100. Biliyorum. Ay, hiç komik değil ama şu an bir saniye ya. Din kültürü ve ahlak bilgisi birinci yazılım 75, ikinci yazılım 85. Bir alkış alabiliriz sence bana.
Tebrik ediyorum, alkış.
İki sözlümü de hocam sağ olsun 100 vermiş, ortalamam 90.
Ellerinden öperiz.
Daha sonra felsefe.
Çok felsefik bir kadınım.
Felsefe. Bayılırım. Arkadaşlar <laughs> benim ilk notum, yazılı notum 30.
Şaka yapıyorsun.
İkincisi de 40. Sözlülerime de sağ olsun 80-80 vermiş. 57 ile geçmişim. Yani gerçekten normalde felsefem kötü değildir benim ama bence çok zordu sınav. Ki bütün sınıfta sınavın zor olduğuna inanıyor. Çok fazla bu konuya girmeyeceğim ama sınav sonuç olarak zordu.
Sözünü kestim. O kadar konuştu ki kedinin uykusu geldi.
<laughs> Gerçekten benden sıkıldığını bu kadar iyi anlatamaz.
<laughs> Evet.
Sizin de arkadaşlar dersleriniz nasıl, iyi mi? Mutlaka bunu da yorumlara yazın. Daha sonra
Yani beden eğitiminle din kültürün cepte.
daha geliyor, daha geliyor bir saniye.
Felsefe sallanıyor.
Bir saniye ama ya böyle zorbalık olmaz arkadaşlar, ben hak etmiyorum bunları.
Sana her sabah tost yaptım, ayran yaptım. Onların hakkını ver bana.
Her neyse devam ediyorum. Görsel sanatlar müzik 100 100.
Süpersin.
İkinci yabancı dil bu Almanca arkadaşlar bu arada. Birinci sınavım 64.
Güzel.
İkinci sınavım 50. 4 <laughs> puan yükseltmişim.
Güzel.
Birinci sözlüme 65 verilmiş. İkinci sözlüme de 70 verilmiş. Daha sonra seçmeli coğrafya. Birinci sınavım 80, ikinci sınavım 74. Ortalama sözlerime de 100 verilmiş. Daha sonra şöyle seçmeli İslam bilimi, onları geçiyorum. Çünkü hepsi 100.
Matematik. Geldi matematiğe.
Geldik fasulyenin faydalarına.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim matematiğim oldu olası kötüdür. Onu söyleyeyim, ilkokuldan beri kötüdür.
Evet.
Benim sözelim daha iyi. Mantık olarak hesaplama yapmakta iyiyim ama kağıtta yapamıyorum. Şimdi söylüyorum, birinci sınıfı.
Sakin olun. Arkadaşlar hep beraber bir derin nefes alıyoruz. Alın bakalım.
Gerçekten bir derin nefes alın arkadaşlar. Bir derin nefes alın.
Sen de al. Ver.
Verin 15.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum.
Şeker hapımı getirin.
Hayır. İkinci sınavımda 20 arkadaşlar.
O kadar.
5 puan yüksek.
Seni tebrik ediyorum.
Bütün sene boyunca 5 puan.
Olsun.
Ağlanacak halime gülüyorum şu an. Ama arkadaşlar pozitif kalın. Ayakta kalın.
İkinci dönemimiz var Allah izin verirse.
Dimdik kalın.
Değil mi patates? O bile bu işten bak.
Ya sakin olun, daha ikinci dönem var, düzelteceğim.
O bile bu işte hayır olmayacağını söylüyor.
Daha sonra birinci sözlüğüme 60, ikinci sözlüğüme de 70 vermiş.
Neydi bu?
Matematik. Normalde arkadaşlar ben takdir alıyordum bu arada. Matematikten kaldığım için takdir alamadım. Maalesef. Daha sonra seçmeli tarih 100-100. Her şekilde.
Süper.
Daha sonra seçmeli Türk düşünce 100-100-100. Tarih arkadaşlar.
Ha, düşünüyorsun orada.
<laughs> Evet, onları düşünüyorum.
Düşünce dersi. Sevdim bunu.
Daha sonra arkadaşlar tarihim, birinci tarihim 92, ikinci tarihim de 92. Tarihim çok iyidir bu arada, anladınız zaten. Sözlerime de hocam sağ olsun 100 vermiş.
Ellerinden öperiz. Ama matematik hocasıyla bir sıkıntımız olacak.
Tarih hocamı çok seviyorum bu arada. Daha sonra edebiyattan arkadaşlar birinci sınıfım 83, ikinci sınıfım 68.
Niye öyle düşmüş?
Bilmiyorum ama arkadaşlar çok bana böyle şey yaptım, sınava girdim he falan yaptım, ben çok kolaydı falan. Sonra bir baktım ne oluyor, herkes hani ben şunu yaptım ben bunu yaptım deyince dedim ama ben kaldım kesin.
Hani okuldan sürünerek çıktığın sınav buydu o zaman.
Evet buydu çünkü hiç beklemiyordum bu kadar düşük bir puan alabileceğimi. Daha sonra sözlerime de 90-90 verilmiş. İngilizcem, birinci İngilizcem 97, ikinci İngilizcem 95, sözlerimde 100-100 arkadaşlar.
Süper. Zaten senin İngilizcen maşallah biraz kuvvetli.
Evet, birinci <laughs> konuşamıyorum.
Hele babanla su gibi İngilizce konuşuyorsun.
Birinci dönem not ortalamam arkadaşlar 82. Dediğim gibi matematikten kalmasaydım normalde takdir alacaktım. Matematikten güzel bir not alsaydım zaten 82 ortalamam 85 olacaktı. Ama olsun, bir eksiğimiz matematik, bizim de kusurumuz bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Video bu kadardı bu arada. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de mutlaka yorumlarınızı, beğenilerinizi, takiplerinizi mutlaka arkadaşlar bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Görüşmeden önce bence sen matematik kitabını al. 2 gün sonra okul açılıyor. Biraz tekrar yap.
Sen odamdan çıksan anne.
Gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Gidiyorum.
Git hadi.
Gidiyorum.
İstemiyorum.
Buradan geri geliyorum. Olsun, seni seviyorum. Her şey dört dörtlük olmak zorunda değil Melike. Hadi bay bay.